BİTLO kripto para platformu sundu.
Bitlo senin devrin Bitlo.
Burada yer alan bilgi ve yorumlar yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Yatırım tavsiyesi aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı kapsamında değerlendirilmektedir. Bu kanaldaki yorumlar sadece benim kişisel değerlendirmelerim. Bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk etiniz uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalı. Herkese iyi akşamlar. Piyasalarda sakin bir seyir var. Piyasalar şu anda sakin bir seyirde e, yoluna devam ediyor. Özellikle bu hafta Rusya-Ukrayna görüşmesinde Trump'ın e, telefon görüşmesini yakından takip ettik. Acaba bir umut buradan bir haber akışı çıkabilir mi? Anlaşma için gerçek anlamda bir adım atılabilir mi diye takip ettik. Dün akşam Trump yaklaşık iki saat, iki buçuk saat, iki buçuk saatlik telefon görüşmesini kamuoyuyla paylaştı. Çok verimli geçtiğini, çok olumlu geçtiğini falan söyledi. Ancak sonuçta bir şey çıkmadı. Yani tak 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 böyle yapacağız diye bir şey çıkmadığı için havada kalan bir görüşme olarak piyasalar bunu değerlendirdi. Ama beklemeye de devam ediyor. Temkinli bekleyiş devam ediyor. Belki bir adım atılır, belki bir gelişme olur diye şu anda piyasalarda sakin seyir devam ediyor. Borsa tarafında yeni gözaltı kararları, yeni operasyonlar yapıldı. Yine devlet bu taraftaki irinleri temizlemeye devam ediyor. E, borsaya şu anda olumlu pozitif yönde bir yansıması yok. Ancak borsa tarafında şu anda dokuz bin beş yüz elli üç puan seviyesi var. Alınabilir bir seviye mi? Evet. E, kısa vadede dokuz bin yedi yüz elli dokuz bin sekiz yüz elli direnç var ve psikolojik direnç seviyesi on bin puan seviyesi. Kısa vadede on bin puan atağı bekliyorum endeks tarafında. O yüzden orta ve uzun vadeli yatırımcılar borsa tarafında yavaş yavaş burayı değerlendirmeli. Ama burada kırmızı bir çizgi var. Tek bir şart var. altı ay bekleme süresi olan yatırımcılar bu tarafta parasını değerlendirmeli. Borsa tarafında kısa vadeli pozitif beklentim devam ediyor. Hedef on bin puan seviyesi. Dolar kuru otuz sekiz lira seksen üç kuruş seviyesinde resmi kur tarafında. Serbest piyasalarda otuz sekiz lira seksen yedi kuruş. Ama dün e, dolar T L kuru serbest piyasalarda otuz dokuz lira seviyesinin üzerindeydi. Serbest piyasalarla resmi kur tarafındaki bu makas yavaş yavaş kapanıyor. Neden? Çünkü dövize talep yok. Neden talep yok? Malum Kurban Bayramı yaklaşıyor ve dolayısıyla da T L nakit ihtiyacı doğuyor. İnsanlar kurbanlıklarını alıyor, tatil hazırlıklarını yapıyor falan. Her bayram öncesi T L tarafında talep oluşumu olur. Dolayısıyla da şu anda döviz tarafında bir talep olmadığı için, insanlar dövizlerini bozdurduğu için veya altınlarını bozdurduğu için bu T L ihtiyacını gideriyorlar. Kurbanlık olabilir, tatil olabilir. Büyük ihtimalle Kurban Bayramı tatiliyle ne uzatacaklar. Büyük ihtimalle Kurban Bayramı tatiliyle okul tatilini birleştirecekler gibi başlıklar da var. İnsanlar bunu yurt içinde e, turizm tarafında bir hareketlilik olacak. Yani bir e, alan oluşacak T L trafiği ile alakalı.
Ciddi bir T L trafiğinde hareketlilik bekliyorum bu Kurban Bayramı tatilinde. Dolayısıyla da döviz talebi oluşmadığı için buradaki sabit, e, standart e, yatay seyir devam ediyor. Ama yılın ikinci yarısında yine kırk kırk beş bandını dolar tarafında takip etmeye devam edeceğim. Euro dolar paritesi bir on iki yetmiş yedi seviyesine kadar bugün gün içinde yükselmişti. Şu anda bir on iki otuz dört seviyesinde.
Bitcoin ve en iyi kripto yatırım fırsatları Bitlo'da. Sadece üç adımda üye ol, iki yüz seksenden fazla kripto markette anında işlem yap. Ödüllü müşteri deneyimiyle finansal teknolojilerin keyfini çıkar. Fan tokenlarla kulübüne destek ol. Hemen Bitlo'ya üye ol, kripto yatırımlarına başla.
Bitlo senin devrin Bitlo.
Euro dolar paritesinde yine negatif görünüm devam ediyor benim nazarımda. yüzde elli bir on bir seviyesinden alım yapan arkadaşlarımız vardı. Diğer yüzde elli için de bir sıfır dokuz seviyesini bekliyorduk ve beklemeye de devam ediyoruz. Yine Euro en azından parite benim alabileceğim bir seviyede değil. Beklemeyi tercih ettiğim için bir sıfır dokuz seviyesini yine ısrarla beklemeye devam ediyorum. Avro T L kuru kırk üç lira altmış yedi kuruş seviyesinde kırk üç kırk dört lira bant aralığında dalgalanmaya devam ediyor. Bu tarafta herhangi bir aksiyon yok. Piyasalar genel itibariyle şu anda yatay aldı kendini, beklemeye devam ediyor. Ons altın üç bin iki yüz kırk beş dolar seviyesinde. Geçen hafta malum önümüzdeki hafta üç bin iki yüz elli dolar seviyesine kadar yükselir. Oradan tekrar geri gelir yorumum vardı. üç bin iki yüz elli dolar seviyesi dün görüldü. Şu anda üç bin iki yüz kırk beş dolar seviyesinde. Yine e, üç bin yüz dolar seviyesinin altında sarkmalar yine devam edecektir. Beklentim bu yönde. E, yılın ikinci yarısında yine üç bin beş yüz dolar e, radarımız olacak yükseliş yönlü. O yüzden e, ons altın tarafında negatif görünümün tekrar benim nazarımda devam ettiğini söyleyebilirim. Gram altın T L fiyatında da dün e, serbest piyasalarda dört bin yüz altmış lira seviyesi görülmüştü ve şu anda dört bin yüz yirmi dört lira gram altın fiziki altın tarafında. Burada tekrar dört bin yüz lira seviyesinin altına sarkmaları yine kısa vadede takip etmeyi sürdüreceğim. Ondan sonra son üçüncü dalış dediğim dört bin lira seviyesinin altına sarkmalar yine bizi bekliyor olacak. O yüzden ons altın ve gram altın tarafında biraz daha beklemeyi tercih eden, biraz daha kademeli alım için üçüncü dalışı bekleyen bir yatırımcı olarak bunu söylüyorum. Gümüşün ons fiyatı otuz iki nokta altmış iki dolar seviyesinde. yüzde sıfır nokta seksen üçlük bir artış var. Burada kısa vadeli yine otuz bir seksen dolar destek seviyesi, yukarıda otuz iki seksen dolar direnç seviyesi. Bu bant aralığını takip etmeyi sürdüreceğim. Gümüşün gram fiyatı kırk lira altmış dokuz kuruş seviyesinde. Yine kırk lira seviyesinin altını ucuz değil bedava olarak görmeyi sürdüreceğim. Ee, geçen hafta malum böyle bir fırsat vermişti. Bu fırsatı değerlendiren birçok arkadaşımız oldu. Bence iyi bir karar verdi. Brent petrolün varil fiyatı altmış dört nokta seksen beş dolar seviyesinde. Burada e, yükselişlerin kalıcı olmayacağını ifade etmiştim. Yine altmış dolar seviyesinin altında elli sekiz dolar destek seviyesine e, kısa vadede takip ediyor olacağım. Yükselişlerin kalıcı olmasını şahsen beklemiyorum. Bitcoin yüz dört bin sekiz yüz elli sekiz dolar seviyesinde şu an itibariyle, yani bu seviyelerden alım yapar mıydım? Hayır. Peki bu seviyelerden çıkış yapmak için hangi seviyeyi beklerdim? Yukarıda yüz beş bin beş yüz dolar direnci var, yüz sekiz bin dolar direnci var, yüz sekiz bin beş yüz dolar direnci var. Yukarıda direnç seviyelerimiz var. Ve dolayısıyla yine yüz bin dolar seviyesinin üzerinde alım yapar mıydım? Şu anda zamanında alım yapanların satış yerlerinin, kademeli satış yerlerinin başladığı yerler Bitcoin tarafı. O yüzden yüz dört bin beş yüzden satarsın, yüz altı bin beş yüzden satarsın, yüz yedi bin beş yüzden satarsın, yüz sekiz bin beş yüzden satarsın. Böyle kademeli kademeli dört parçada çıkış yaparsın. Çünkü daha önceden ucuz almıştım Bitcoin'i. Ama ilk kez kripto para piyasasına gireceğim, Bitcoin alacağım diyen yatırımcıya yani hayır. Yani ben yüz bin dolar seviyesinin üzerinde yine alım yapmam. Yine beklerim. doksan dokuz bin beş yüz, doksan dokuz bin dolar destek seviyelerini beklerim. yüz bin dolar seviyesinin altına sarkınca tekrar girerim. Çünkü bu yılla alakalı ana trenddeki hedefimizde bir değişiklik yok. yüz yirmi bin dolar seviyesi. O yüzden bu sert bir şekilde doksan dokuz bin beş yüz, yüz sekiz bin beş yüz dolar aralığında sert bir şekilde gidip gelmeler mutlaka olacaktır. Ama yüz sekiz bin beş yüz, yüz dokuz bin dolar seviyeleri falan ekranda görülünce tekrar heyecana kapılacak büyük ihtimalle yatırımcılar. Boğa piyasası geldi, coşkular falan filan. Ben böyle bir şey beklemiyorum. Tekrar yukarıda o yüz dört bin beş yüz dolar seviyesinin üzerinde kalıcı olabilirse yüz sekiz bin beş yüz dolar seviyesine kadar bir alan var yukarıda. Orada tekrar aşağı yaparlar. Çünkü iki bin yirmi beş yılında ben size her zaman ne dedim? Yatırımcılar değil, devletler para kazanacak. Sistemi kuranlar para kazanacak. Çünkü e, bu trend onların elinde ve onlar kazanacak. Hiçbir yatırımcı kazanmayacak. Nasıl altın fiyatlarını dört buçuk ayda köpük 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 yapmışlardı. Balonu nasıl patlattılar? Aynı şekilde kripto para piyasalarında böyle sert hareketlerle, sert oyalamalarla sadece zaman kazanarak kendileri ciddi bir anlamda bir para kazanıyorlar ve güzel kazanıyorlar. O yüzden ben Bitcoin tarafında yüz bin dolar seviyesinin üzerinde alım kesinlikle düşünmem. Ee, ilk kez gireceklerin yeri yüz bin dolar seviyesinin aşağısıdır. Uzun vadeli plan yapan yatırımcısı bence beklemeli. Yılın ikinci yarısını beklemeli. Yılın ilk yarısında altına yol verdiler. Yılın ikinci yarısında da Bitcoin'e yol verecekler. Ve dolayısıyla da piyasalarda böyle yatay, keyifsiz bir gün var genel itibariyle. Ancak e, şunu da özellikle tekrar anımsatmak isterim. Bayramdan önce nakit hazırlığınızı yapın. Fiyatlara güvenmeyin. Yani benim elimde dolarım var, eurom var, altınım var, gümüşüm var falan filan vesaire. İşte bayrama iki gün kala, üç gün kala bekleyeyim, o hafta bozdururum, nakit ihtiyacımı görürüm diye düşünen yatırımcılar varsa işte bayramı bir hafta kala piyasa haftası olduğundan dolayı T L ihtiyacı çok doğacağından dolayı hem makas aralığını açarlar piyasalarda, hem bankalarda hem serbest piyasalarda makas aralığını açarlar, hem de fiyatları geri çekerler. Bilginiz olsun. Bayram hazırlığınızı, nakit hazırlığınızı bence buna göre değerlendirin.
Yine altın tarafında üçüncü dalış dediğimiz trendi beklemeye devam ediyoruz. Panik yok, sıkıntı yok ve Mayıs ayının sonunda da bu işi tamamlayacağız. Bayram tatiline malda çıkacağız. Açıkta değil. Herkes ne almak istiyorsa. Yani sonuçta malda tatile çıkacağız. Açıkta gitmeyeceğiz. Dolayısıyla da şu anda üçüncü dalış geldikten sonra o alım işleri bitecek ve herkes yoluna bakacak. Tekrar ana trende odaklanacağız. dört bin beş yüz lira gram altın tarafında, üç bin beş yüz dolar da ons altın tarafında. Ama şu anda sadece izleyerek üçüncü dalışı beklemeye devam ediyoruz. Borsayı bugün ucuz görüyorum mesela. Bugün param var, elime para geçti ve altı aylık bekleme sürem var. Borsa benim paramla şu anda ucuz. Bitcoin hayır almam. İlk kez gireceksem almam, beklerim yüz bin dolar seviyesinin altını. Altın almam, yüzde elli gümüş alabilirim, euro almam. O yüzden bu yatırım araçlarının içinde en cazip olan bugün için veya bu haftanın özelinde borsa. Ama en az altı ay beklemek suretiyle bu tarafı değerlendirecek arkadaşlarımız varsa ona göre planlama yapmalı diye düşünüyorum. İspanya'da malum Nisan ayında ciddi bir anlamda elektrik kesintileri vardı. Bugün yine son dakika haberi geldi. İnternet ve telefon kesintileri yaşandığına dair. Ülke yine kaos havasındaymış. İşte bu para piyasaları, finansal piyasaları takip ederken ben yaklaşık dört yıldır size yeni dünya düzenini sık sık anlatmaya gayret gösteriyorum. Son yıllarda, son aylarda anlatmıyorum. Çünkü gerek yok. Yani bunu her videoda son dört yıldır anlattım. Kitaplarda yazdım. Hem şifre kitabında yazdım, hem para oyunları kitabında yazdım. Birçok mecralarda, köşe yazılarında falan da yazmıştım. Bunu irdelemeye gerek yok. Bugünkü yaşananlar bizim için zaten sürpriz değil. Merak edenler geçen yıl ve ondan önceki yılları videolara izleyip yeni dünya düzeniyle alakalı, büyük resetleme ile alakalı ne gibi hazırlıklar yaptık, neler düşündük ve bugün yani bizim için neden sürpriz değil konularını tekrar düşünebilir. O yüzden o tarafta da bir noktada hazırlık yapmak lazım. Evet, varlığınız olabilir, birikimleriniz olabilir falan vesaire yani. Çok zengin olabilirsiniz. Çok alt gelir grubunda asgari ücretle çalışan olabilirsiniz ama herkes kendi yağıyla kavrulacağı için herkes kendi hazırlığını yapması lazım. Azdan az, çoktan çok. Dolayısıyla e, nakit her geçen gün daha da çok önemli hale gelmeye devam edecek. Nakit farkındalığı biraz daha bundan sonraki dönemlerde, yılın ikinci yarısında mesela çok konuşulacak bir süreç olacak karşımızda. Bütün Avrupa ülkelerinde, bütün gelişmiş ülkelerde gelen haber akışlarına baktığımız zaman internet kesintileri, elektrik kesintileri, dijital çöküşler falan vesaire. Bu yıl bu konuları çok konuşacağız. Siz bunu teknik bir arıza olarak değerlendirebilirsiniz. Siz bunu çeşitli bahanelerle bunun üstünü örtebilirler ama Bu yeni dünya düzeninde yapılan adımlardır. İnsanların refleksleri ölçülüyor. Bir şeyler planlanıyor. Bu planlar çok güzel bir şekilde şu anda uygulamaya devam ediyorlar kıymetli arkadaşlar. Finansal piyasalara dair açıklayacağım şeyler bu kadar. Bir aksiyon yok, bir heyecan yok yani ekstra anlatabileceğim bir şey yok. Konu başlıklarımız var ama onu cumaya veya cumartesiye saklıyorum. Daha uzun konuşmak için. Ben dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şahsınıza, evlatlarınıza, ailenize selam ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.
BİTLO kripto para platformu sundu.
Bitlo senin devrin Bitlo.